Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün dünkü videodan sonra yeni bir video çekme kararı aldık. Bugün dört mahalle aşağıda bulunan yapımı terk edilmiş bir yerdeyiz.
Lanetli ev diye e, şey oluyor arkadaşlar.
Çünkü burada sesler geliyor geceleri. Burada içkicilerin olduğunu düşünüyoruz.
Arkadaşlar orada bir şey var.
Arkadaşlar
Nerede arkadaş?
Arkadaşlar burada bir şey var. Burada içki kutuları var. Arkadaşlar gelin içki kutuları. Arkadaşlar elini vurma, elini vurma.
Bak görüyor musun? 18 yaş artı içemez.
İçi dolu arkadaşlar.
Hamilelere bak alkol dostumuz değildir.
Bunlar daha yeni atılmış olabilir. Arkadaşlar.
Yüzde yüzde 50 alkol var arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar yeni yapılmış olabilir. Ar- Arkadaşlar sesler geliyor. Arkadaşlar sesler geliyor. Arkadaşlar şurada.
Oğlum içeri içeri.
İçeri kaçın.
10 2 3 5 kişi 12 kilo var gidemedim.
En alt kata şimdi bodrum kata inmeyelim.
Arkadaşlar şimdi en üst kattan bak.
Burada paslanmış şey, demirler var arkadaşlar.
Çimento da var ben ben
Arkadaşlar buradaki Arkadaşlar buradaki şeyler paslanmış çoğu. Bunlar eski şeyler.
Çünkü yüz yıllar yıllarca kalmış arkadaşlar burada.
Bunlar çok yıllar kalmış olabilir bunlar.
Zaten belli oluyor paslanmış.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar burada sigara paketleri var. Az önce de içki paketleri görmüştük. Burası içki ve ayyaşların yeri olabilir.
Aga bu arada hala şey var.
Arkadaşlar sizden tek dileğim var arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. 1000 aboneye özel buraya akşamleyin geleceğiz. Hadi çıkalım.
Arkadaşlar. Oğlum bir ses geliyor.
Ben orada birileri mi?
Gelin çek gelin.
Oğlum üstüne koşuyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Ne oldu ne oldu?
Aşağıda birileri var. Sakın sakın sakın. Geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar bu yere saklanıyoruz.
Çabuk bize taş bul, çabuk taş bul.
Arkadaşlar
Bodrum katı. <laughs> Bodrum katından geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi konuşuyorum da yani o kadar korkudan bazen kelimeleri doğru düzgün çıkartamıyorum arkadaşlar kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar buradaki şeyler de çalışmıyor. Buradaki şeyin çalışmıyor. Demek ki çoktan terk edilmiş bir yer.
Çünkü arkadaşlar zaten şurası paslanmış görüyorsunuz.
Burada da sökülmeyen
Bir...
Evet sökülmeyen cihazlar bir de ne zaman olduğunu.
jelatinler var.
Arkadaşlar ben cidden çok korkmaya başladım. Sizin için buraya kat bu şey katlanmak zorundayım.
Ay, Sesler geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki camı çıkartmışlar. Demek ki buraya birileri gelmiş. Şurası şöyle arkadaşlar. Hemen yan odalarda size göstereyim.
Taş alın taş taş.
Ay, Evet arkadaşlar taş al. Taş al. Arkadaşlar size dediğim gibi 1000 abone özel buraya akşam geleceğiz.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ne oldu?
Burada yapım tarihi 2019 yazıyor. Şimdi yukarı çıkarsınız sevgili
Arkadaşlar büyük ihtimalle her şey bodrum katından geliyor bu sesler. Ben çok korkmaya başladım. Şurası da şöyle.
Arkadaşlar burası yapım devam edilmeyen bir yer gibi gözüküyor.
Evet çünkü.
Bismillah.
Oh.
On demiri.
Oha lan kalbime bakın.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar burada saklanacağız biraz. Bir müddet burada kalacağız.
Arkadaşlar cidden ben çok korkmaya başladım. Hadi gelin aşağı gidelim.
Arkadaşlar.
Oğlum bu arada buraya niye hala telleri asmışlar?
Arkadaşlar bodrum katına ineceğiz şu anda.
Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben çok anne ben çok
Arkadaşlar durun bir keresinde dışarı göster.
ben çok korktum.
Oğlum 1985 yazıyor burada.
Arkadaşlar şimdi sizin için bodrum kata iniyoruz.
Arkadaşlar lütfen takip edip beğeni atmayı unutmayın.
Taş elini. Taş alın, taş alın, taş alın. Geç taş al, taş al, taş al.
Çivi var, taş olmazsa çivi var.
Korku eviyle ilgili attığınız tüm şeylere kalp atacağız. Lütfen yorumlarınızı bekliyoruz. Beraber sohbet edelim.
Bak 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 gelin gelin adamın ismini buldum.
Ha, boş ver adamın ismini.
Bakın arkadaşlar.
Yılmaz yazıyor burada. Yılmaz yaz.
Arkadaşlar sizin için bodrum kata iniyoruz.
İlk önce etrafı dolaşalım bir. Etrafta değişik sesler geliyor.
Şşş.
Arkadaşlar sizin için bu tehlikeyi göz önünde bulunduruyoruz. Burada paslanmış çiviler var zaten görebiliyorsunuz.
Durun arkadaşlar.
Oha lan çok.
Arkadaşlar.